Sen ne yaşadığımızın farkında mısın? Efe orada bak. Benim oğlum. Senin torunun orada. Nefes almaktan aciz yatıyor. Orada git bir bak, bak. Ben oğlumu senin prensiplerin yüzünden mi kaybedeceğim? Zaten ne olduysa senin işin yüzünden. Düşmanların yüzünden oldu. Şimdi sıra oğluma mı geldi?
Gariban bir çocuğun akciğerini gasp ederek mi kendi çocuğunu yaşatacaksın ha?
Efe için her şeyi yaparım.
Ben yapmaz mıyım yani ha?
Yapmıyorsun işte. Yapmıyorsun.
Çünkü Sadullah bir katil. O bir psikopat. Bu dünyada anlaşabileceğim en son insan bile değil. Sen benden bunu nasıl beklersin?
Peki ne olacak baba? Ne olacak? Ölecek mi Efe? Efe ölecek mi? Konuşsana!
Pınar!
Benim oğlum ölecek mi?
Pınar!
<laughs>